Bugün size Cerise Hood'u tanıtacağım. Önce eşyalarından başlayacağım. Bu günlüğü. Bu arada bu günlükleri kitap aracı olarak da kullanabilirsiniz. İçinde onlar hakkında bilgiler var. Ever After'a nasıl geldikleri falanla ilgili. Burada Cerise'in sepeti var. Çok hoşuma gitti. Böyle siyah anahtar şeklinde, her Ever After'da olduğu gibi siyah bir anahtar. Tutacağı ise siyah ve arkası şeffaf. Bebeğe başlayalım. Şuradakini çıkartmayın çünkü bu kaygan kumaş olduğu için kafasından kayıyor. Saçları bu şekilde beyaz ve siyah. Arkadan da böyle çıkıyor saçları. Ama burada herhangi bir beyaz yok. Ve pelerini bu şekilde dal desenleri var üstünde. Ağaç desenleri var. Ve bu da başlığı. Burası başlık tutacı kolye şeklinde. Makyajı ise burada çok sade bir makyajı var. Buraları mor, gözleri de mor. Tişörtü şu şekilde kareli, kırmızı ve siyah. Şu kolundaki yerlerse parlak ve simli. Kemeri ise bu şekilde ve şurada bir zincir var. Şu şekilde. Ve buraları ise siyah tüllü. Bu elbise değil ama. Çünkü burada deri gibi olan kumaşı, taytı var. Ve kız botları var. Ve burası arkası da dolgu topuklu. Şöyle göstereyim. Ve bu bileziğe şöyle iki tane siyah ve iki parmaklı yüzüğü var kırmızı. Evet, bu kırmızı başlıklı kızın kızı Cerise Hood tanıtımıydı. İzlediğiniz için teşekkürler.